Bir gün beni birisi dedi ki hocam dedi bir defineye gidelim dedi. Ya dedim boş ver ya defineye falan. Gidelim hocam dedi.
Hocam peki daha önce bu cinlerle ilgili bir yani şeyiniz var mıydı?
Tabi Kur'an bilen bunların hepsini biliyor zaten.
Yani bilginiz var ama hiç yani bir iletişim bir şey yoktu.
Tabi. Yok. Yok.
Daha önce böyle şey.
Ondan sonra. Neyse biz Adapazarı'na götürdüler beni.
Hı hı.
Adapazarı'na götürdüler. Oradan işte böyle büyükleri bir mezarlığı böyle cinler tarafından define olduğu söyleniliyormuş orada.
Hı hı.
Eski bir köy mezarlığı varmış. Tabii biz akşam namazını kıldık. Namazdan sonra zaten bu hep gece olur. Namazdan sonra arabalara bindik gittik. O dediği yere o çocuk da var. Genç bir oğlan. Dedesi, babası hep o noktayı işaret edermiş ki oğlum burada müthiş define var. Burayı alabilirseniz köşeyi dönün <laughs> falan böyle dermiş. Bizim arkadaşlardan da biri bunlarla irtibat kurmuş. O da demiş ki hiçbir hoca cesaret edemez buna. Cinler çarpar.
Evet.
Tamam mı? Ağzı gözü yamulur. Ondan sonra ona musallat olamazsa ailesine musallat olur. Ona musallat olamazsa çocuklarına musallat olur. Bunlar çok çirkef bir yaratık.
Evet.
Cinler. Çok enteresan. Ondan sonra gideyim dedim. Vardık tabii, gittik oraya, mezara vardık. Şöyle baktı çocuk bir ağacın altından nereye diyor Rabbi falan dedi. Karıştırdı bir. Aha buraydı dedi. Buraydı dedi. Mezar çok eski ama. Böyle yerle yeksan olmuş. Bir taş var, başka bir şey yok yani. Gömülmüyor da, gömü de yok yani. Eski mezar olduğu için. Neyse dedim hadi bismillah deyin kazın. Yanımdakiler var. Yani on beş kişi falanız. Kalabalığız. Karanlık tabii. Elimizde fenerler falan var. Ondan sonra tam vurmaya başladılar. Köpekler ulumaya başladı.
Görüyorlar tabii hayvanlar.
Tabii. Köpekler hepsini görüyor. Ondan sonra köpek sesi çoğalıyor. Birbirine koyuldular. Zannedersin ki sen köpekler birbirini öldürüyor, boğuşuyorlar yani. Böyle birbirine bağırıyorlar. Lan bu ne olacak falan. Ondan sonra bununla da yani insanı korkutmanın yöntemlerini yapıyorlar.
Evet.
Önce bu köpek sesiyle korkutuyorlar. Sonra bir ışık, aynen ampul böyle Etraftan yanmaya başladı. Böyle geliyorlar. Ampul geliyor, ampul böyle. Böyle normal bildiğin ampul.
Allah Allah.
Ondan sonra geldi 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 bizim yanımıza geldi. Ondan sonra öbürleri hep benim arkama sığındılar. Hocam ne olur beni koru falan diyorlar.
Yani insan korkmaz mı hocam?
Arkama sığındılar. Ondan sonra bu da geldi tam benim şöyle önüme durdu. Tam böyle duruyor.
Allah.
Ondan sonra ben yerden okuyorum tabii. Bir yerden bir toprak aldım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Vurdum, yere düştü.
Allah.
Yere düştü. Yerde ıpıl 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 etti, söndü.
Ateş gibi miydi hocam?
Ateş tabii. Böyle yapıyor yapıyor böyle böyle etti.
Hmm.
Söndü. Ondan sonra kenara çekildiler. Kenarda etrafımızı çeviriyorlar. Halaka şeklinde böyle dolanıyorlar.
Işık mı görüyorsunuz hocam siz?
Işık, ışık, ışık.
Hmm.
Işık böyle dolanıyor. Ondan sonra arkadaşların hepsi korktu.
Onlar görüyor mu hocam? Arkadaşlarınız görüyor.
Ta, hepsi görüyor.
Ha.
Hepimiz görüyoruz.
Yoksa sadece siz değil.
Yok yok.
Onlardan burada olanlar var mı baba?
Tabii. Ondan sonra hepsi ama arkamdan gitmiyorlar.
Damakta kalanlar var mı?
Ondan sonra bir yere de çıkmıyorlar. Böyle arkama saklandılar. Ondan sonra neyse ben okudukça bunlar dolanıyorlar böyle, yanaşmıyorlar. Yanaşamıyorlar. Neyse dedim ki hadi kazalım.
Hadi başlayın bakalım.
Başlarım ben yapmam diyor.
<laughs> Korkuyor tabii.
Yani.
Ondan sonra ben tövbe diyor, ben kazma da vurmam, kürek de almam falan. Neyse yaptıramadık. Öyleyse dedim hadi gidelim yani, burada boşu boşuna durmanın alemi yok, gidelim.
Korkuyorsanız.
Ama köpekler aynı tonda havlamaya devam ediyorlar.
Hocam peki hayvan içine girme gibi bir şeyler oluyor mu bu cinlerin? Öyle derler ya.
Bunların hepsinin şeyi insan içine de girer, hayvan içine de girer, her kılığa da girer, her kılığa da girer. Ondan sonra dedim ki bunun dedim ne olduğunu biz dedim sabahleyin öğreniriz.
Şey de var ya bak, Kur'an-ı Kerim'de Musa peygamberin kıssasında buzağının içine şeytan girdi diye. O konuşuyor ya, buzağı yapıyorlar.
Buzağı heykeli yapıyor.
Onun içine şeytan giriyor, oradan konuşuyor. Ben sizin Rabbinizim, bana tapın diyor. Musa'nın kavmindekileri kandırıyor şeytan. Bu da onun alameti yani.
Hmm.
Yani bu Samiri diye birisinden bahseder Kur'an.
Doğrudur hocam.
Samiri, Musa Aleyhisselam'a inanan birisi. Daha sonra böyle şeylerle inkarcı olmuş. Bu altınını birleştirmiş, yakmış, eritmiş, bilmem bir şey etmiş, buzağı heykeli yapmış. Buzağı heykeli yapmış. Bu buzağı heykelini tam canlısının canlı gibi yapmış böyle.
Hmm.
Ondan sonra bazı kaynaklarda diyor ki rüzgara karşı ağzını verdi buzağının diyor. Rüzgar vuuu deyince diyor böğürmeye başladı diyor buzağı. Buzağının böğürmesi.
Doğru.
Ondan sonra bir kaynakta da diyor ki şeytan içine girdi bunun diyor. Buzağının diyor içine girdi.
Hmm.
Şöyle seslendi diyor. Ey buradaki topluluk, Musa Allah'ı kaybetti de dağlarda arıyor. Asıl Allah benim dedi diyor.
Musa peygamber Tur-i Sina'ya çıkıyor.
Hmm.
Bunlar Tur-i Sina'nın eteğinde Musa Aleyhisselam'ı bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Bekliyorlar. Onları kandırıyor.
Tabii.
Şeytan kandırıyor.
Başlarında Harun peygamber var ama.
Musa peygamberin kardeşi.
He.
İkisi aynı peygamberlik yapıyor ya aynı dönemde.
Harun peygamber yanlarında ama. Evet hocam.
Musa Aleyhisselam bunları, bunlar yetmiş kişiler, yetmiş tane adam. Müslüman bunlar, gavur değil. Bunlar inanmış kişiler.
Evet.
Zaten Müslüman ama
Ha, bunlar Müslüman. Ondan sonra işlerinden bu Samiri, bu buzağı yapınca tamam diyorlar, Allah bu. Ses geliyor.
Yani oradan karşıda ses geldiği için öyle düşünüyorlar.
Ondan sonra Harun peygamber çok uğraşıyor.
beklemiyorlar tabii.
Yapmayın, etmeyin. Kardeşimi bekleyin, Musa'yı bekleyin. O size ilahi emir getirecek diyor. Bunun üstüne yürüyorlar.
Allah.
Öldürecekler bunu. Harun Aleyhisselam tek kalıyor. Bir de Harun peygamber bu şeylerinden anlaşıldığı kadarıyla çok mülayim bir peygambermiş.
Evet.
Çok kibar konuşurmuş.
Musa peygamber sert.
Musa Aleyhisselam çok celalli, çok çetin.
Hat gelince Harun Aleyhisselam'a vuruyor değil mi?
Ondan sonra böyle Musa Aleyhisselam gözünü daldan budaktan esirgemeyen birisi. Böyle Hazreti Ömer'e Peygamberimiz öyle diyor.
Hmm.
Sen kardeşim Musa'ya benziyorsun.
Evet.
Hazreti Ömer de çok gözü kara birisi.
Evet.
Diyor ki Hazreti Ömer'e Peygamberimiz, şeytan diyor şu yoldan gelse sen de o yola doğru gitsen senin korkundan şeytan kaçar diyor.
Allah Allah Allah.
Ta böyleymiş yani. Musa Aleyhisselam da böyleymiş.
Maşallah.
Ondan sonra şimdi tabi bunlar hep buzağıya tapınıyorlar. Nasıl tapınıyorlarsa işte eskinin şeyi. O arada kırk gün gelmiyor Musa Aleyhisselam. Zaten Allahu Teala Kur'an'da öyle diyor. Biz otuz gün ve otuz gece sözleştiydik diyor. Bir on daha ekledik diyor. kırk yaptık diyor. Allahu Teala öyle diyor. O kırk geceden sonra ellerinde levhalarla geliyor. Şöyle mesela şu panoyu düşün.
Hı hı.
Bunun üstünde Allah'ın ayetleri yazıyor.
Evet hocam.
Böyle kırtasiyeden bahsediyor. Kırtasiye kağıt, defter falan. O zaman Musa Aleyhisselam Allah vermiş o defteri, kalemi vermiş.
Kağıdı vermiş yani.
Tabi zaten Allah'ın ilk yarattığı kalem. Nun vel kalemi ve ma yesturun diyor ya ayette. Kaleme yemin ederim ki, satır satır yazdığına yemin ederim ki diye Allah Kur'an'da söylüyor bunlar.
Hı hı. Evet hocam.
Bunu bin dört yüz sene önce daha önce.
O cinlerin hayvanların içine girmesiyle alakalı konuşuyorduk da.
Ondan sonra şimdi tabii ben dedim ki bunun dedim nasıl bunlar neye benziyor ki acaba dedim, bunu bir öğrenelim. Oğlana dedim ki bak sen sabah erken dedim bir şeyler kalkmadan önce geleceksin. Kül yakılmış veya ince bir toprak bu şeyin mezarın etrafına sereceksin. Ayak izine bakacağız. Bunlar neye benziyor? Ne bunlar?
Evet.
Bizim bu gördüğümüz ışık aslında ne? Ondan sonra o çocuk tabii biz bıraktık geldik. O çocuk yapmış. Bize telefon etti ki küçük küçük köpek yavrularıymış.
Bize gelenler.
Ona benziyor yani.
O köpeklerin de uluması bu köpeklerden dolayıymış.
Allah Allah.
Şimdi biz mesela orada işte biz bunları biliyorduk. Bunun böyle olduğunu bilseydik, mesela bunlar da kassa, kaz, kassa idi orayı, kazsaydı, bu bir küçük enik yavrusunun kulağını keserek oraya kan damlattığın zaman bunların tılsımını hep bozardık.
Evet hocam. Allah Allah.
Yani büyüsünü bozarsın.
Hocam yani sadece oradakiler mi benziyor yoksa bütün cin alemi mi?
Oradakini. Yok.
Yok. Sadece oradakiler.
Bu or- oraya sahiplenenler.
Ha. Hepsi farklı farklı şekildeler.
Hepsi farklı farklı tabii.
Hani normalde insan çirkin insana benzetilir, karanlıktır falan diye bahsedilir ya.
Yani mesela o şey insan ayağı olsaydı, mesela mesela insan şeklinde olsaydı parmağımızı keserdik, kanını damlatırdık, yine tılsımını bozardık.
Ha, ters ayak derler mesela. Yine korkarlardı o zaman öyle mi?
Tabii bırakır giderlerdi.
Allah Allah.
Yani büyüsünü bozmak.
Büyüsün
Yani bunlar tabii bizim kitabımızda hiç anlatılmayan bir şey yok.
Mesele o.
Vela, Cenab-ı Hak öyle diyor. Vela ratbin vela yabisin illa fi kitabin mübin. Yaşın ve kurunun bilgisi dahi Kur'an'da mevcuttur. Her şey Kur'an'ın içinde.
Evet.
Hepsi. Bu görünmeyen alem, görünen alem, ondan sonra hepsi melekler alemi. Bunların hepsi, mesela Peygamberimiz öyle diyor. Diyorlar ki sahabeler, ya Resulallah sizin de şeytanınız, cininiz var mı diyor. Evet diyor, benim de var diyor. Herkes de var diyor bu diyor. Bugün okuduğum ayette öyleydi işte mukabeledeki. Sizin görmediğiniz yerden sizi görürler diyor. Sizi gözetlerler diyor. Onlar diyor.
Zaaf anını kollarlar değil mi?
Yani boş anını siz diyor bunu diyor abdestli bulunmakla diyor size yanaşmazlar diyor.
Boş anını.
Okuduğunuz zaman diyor size yanaşmazlar. Ben de şu misali verdim. Bu dedim bak hayvanlar aleminde dedim o şeyler var ya e, adını söyle, çitaların şeyini e,
Çitalar. Aslan.
Kaplan.
çakallar var ya, çakallar.
Ha, çakallar.
Çakallar topluca geziyor.
Evet.
Çakallar devamlı bir leş bulmayı, leşi yemeye saldırırlar.
Kolluyorlar yani etraf.
Mesela aslanlar, kaplanlar o hayvanı yatırır. Tam yiyeceği zaman bu şeyler, çakallar üstüne biner.
Evet.
O oradan, o oradan bunu kovarlar. Koca aslan bunlardan korkuyor. Toplu birlikte geldiği zaman aslan o kadar meşakkatle yıktığı hayvanı bırakıp kaçıyor. Bu çakallar yiyor.
Hmm. Yoksa ölecek yani.
Tabii çakallar saldırıyor.
Evet.
Çakalın bir yapışması aslanın yaralanmasına ve oranın kurt kapması ve bir daha iflah olmamasına neden. Tabii bir de kalabalık geliyorlar.
Kalabalıklar bir de üst sayıca üstünler hocam.
Aslan tek. Mesela işte bir şiirde öyle söylüyor. Diyor ki doğruların diyor kaderidir yaldızlık.
Doğru insanların kaderidir yalnızlık. Ondan sonra kartallar diyor tek başına uçar. Ondan sonra kargalar sürüyle uçar. Hakikaten de böyle yani. Şimdi bu aslanlar tek gezerler. Kendine güvendiği için tek avlarlar. Ama çakallar hep birlikte gezerler. Çakalların hakimiyeti aslan kükreyene kadardır. Tamam mı?
Doğru.
Ama aslan kükrediği zaman enteresan, o hayvanlar alemine baktım. Bu normal aslandan korkmuyorlar Taha. Bu çakallar. Ama öbür şurası yalılı var ya, şu ona ne diyorlar,
Yeleli yani
Yeleli.
yeleli olan. Bu var ya ta öteden bir bağırıyor, hepsi kaçıyor. Artık nasıl bir şeyse, mesela Yüce Allah insana öyle bir kabiliyet vermiş ki bütün varlıklar insandan korkuyor.
ciyak ciyak diyor değil mi? Doğru hocam.
Yüce Allah eşrefi mahlukat dediği bu işte. Mesela fil insandan korkuyor.
Allah.
Ondan sonra çok şey yapmadığı müddetçe, mesela kafayı delirmediği müddetçe insana yanaşmıyor. Ama çok şey yaparsa, hırçınlaştırırsan tepeliyor, insanı da tepeliyor.
Doğrudur hocam.
Böyle bir varlık işte. Bunlar işte cin alemi, manevi alemde. Bunlar mevcut ondan sonra. Bunlar bizim gibi inananı var, inanmayanı var.
Tabii ki hocam.
Aşırısı var, mülayimi var. Uzun yaşayanı var, az yaşayanı var. Ondan sonra bunlar bizler gibi devir daim devam ettiriyorlar.
Allah.
Cin suresinde bunu çok güzel anlatır mesela. Kur'an'daki Kul uhiye ileyye diye başlayan surede çok güzel anlatır bunu. Hadi kalkalım.
Kalkalım.